XO AhMeT Eymen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çekiyorum. 3 farklı boyayla Harry Potter ve bakmayın şu an. Aynen bakmayın. Pikachu boyamasıyla arkadaşlar beraber sizlerle karşınızdayız. Bu sefer arkadaşlar ama ne yapacağım? Harry Potter boyarken gözüm kapalı seçeceğim. Niye bu kapanmıyor? Ha, niye? Ha. Arkadaşlar şimdi biz bakın neleri verdik. Bakın ben buna onda bir 7,5 verdim. Buna onda 3 verdim videodan sonra. Ve şimdi ben buradan seçeyim. Gözüm kapalı. Bir tane bu. Bir tane de bu. Bir tane de bu arkadaşlar. Söylüyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne ya? Bir şey diyeceğim. Tamam bunu anladım. Bir tane anladım da niye iki tane? Niye? Bir tane de bu ne ya? Ben siyahla ben bunun saçını falan boyarım. Tamam. Bir şey unutmuşlar bu arada. Bu ne? Alnındaki şeyi unutmuşlar. Arkadaşlar unutmuşlar. Bir dakika ya. Kolum kıvrık gibi gördüm niye? Neyse arkadaşlar biz boyamaya başlayalım. Yüzünü boyamayacağım artık. Şimdi şuradan başlayalım. Arkadaşlar bugün biraz geç kaldım. Özür dilerim. Ama şimdi hoppa. Arkadaşlar nasıl boyuyor? Bir şey diyeceğim ama ortadakini hiç sevmedim bu arada ben. Çok kötü oldu. Dün bile boyarken kendime kızdıydım. Niye bu kadar kötü oldu diye. Aslında benim bir suçum yok. Adamlar çok kötü çıkarmış. Ben bunu kötü çıkarmasına ben güzel boyarım da. Onu da kuzenlerimde vardı. Onlardan çıkartmıştım. Pikachu da boyayacağız bugün. Mami.
Hah ya. Bakın şuraya çizmişler yarayı. Yakınlaştırıp bakarsanız bakın parmağımı koyduğum yerde. Şöyle boyuyorum. Yarın video gelebilir mi gelemez mi tam belli değil arkadaşlar. Çünkü çok karışık bir olay var. Olay derken yani. Yarın bir bilganem var. Ondan sonra ikincisi ise bilganeden sonra anneannemlere gideceğiz. İftar açacağız. Oradan anneannemlere geçeceğiz. O yüzden ben belki yarın video atamam. Atmaya çalışacağım ama ben yine de sizin için. Göreceğiz arkadaşlar. Hele vay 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 vay. Aa, aa. Bakın arkadaşlar gözümü kör edeyim mi? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Allah Allah. Adam boyamayacağız. Güzel çıksa arkadaşlar. Yani güzel bir resim olsaydı ben bunu iyi yaparım. Renklerini ezber değilim arkadaşlar bu arada. Harry Potter'ın renklerini bana yazarsınız. Mutlu edersiniz. Yorumlara. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Dil. Dil gibi yapıyorum ama bakın. 3, 2. Dudağım da normalde arkadaşlar. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Ben buranın fotoğrafını almak istiyorum. Arkadaşlar video bitmeden önce şöyle bir fotoğraf alacağım ve ekran fotoğrafına koy. Ekran fotoğrafı dedim yani videonun kapağına koyacağım. Ayakkabılarını şuraları boyamamışız. Ayakkabısını siyah yapacağım tamam.
Hoplayıver kekirge, zıplayıver kekirge, benim canım kekirge. Pıtı pıtı pıtı. Ay! 6 dakikadır mı? Tüh be. Şöyle bir boyayalım arkadaşlar. Düt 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 düt. Şimdi şöyle kendisinin üstündekini boyayalım. Arkadaşlar bu arada bunların almak isterseniz ben nerede buldum diyeyim. Şimdi bakın arkadaşlar, Konya'da bizim evin orada, yani bizim evin oradaki Çarşı Pazar diye bir tane bir yer var. Oradan aldım arkadaşlar. Ondan böyle buldum. Arkadaşlar çok iyi boyuyor bu arada. Çok iyi. Elin kolunca. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geleyim çünkü su içmem lazım. Arkadaşlar su içip geleyim. Tamam şimdi boyayabiliriz. Bu dürüt düt. Samia mia e e waka waka e. Mia mia waka. Samia mia e e waka waka e e. Mia e e waka waka e e. Samia mia e waka b b. Arkadaşlar şimdi çok güzel. Ben bu kalemleri seviyorum. Çok seviyorum. Seviyorum. Bitti. Bebe mavisi gibi boyuyor.
Arkadaşlar bu arada bir gün efsane bir tane video gelecek. Ne biliyor musunuz? A101 vs BİM, A101 mi, A101 mi veya vs BİM ürünleri diye bir tane video arkadaşlar. Nasıl olduğunu söyleyeceğim. AhMeT geldiğinde de fiyat karşılaştırması videosu çekerim belki. Abi bu ne ya? Çocuk sünnet kıyafeti giymiş gibi duruyor ya. Allah Allah. Bir şey diyeceğim. Harbi bak, sünnet kıyafeti lacivert ve mavi olur. Bakın. Büyüdüm ben hocam, adam oldum. Erkek adam korkmaz. Sünnet çocuğusun. O zaman senin vücudunu da siyah yapalım mı? Tövbe sen hocam, sen ırkçılık mı yapıyorsun bize ya? <laughs> Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayız. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Suriyeli, Senegalli, Arabistan, Çin, Kore. Ben arkadaşlar onu ezberleyip en iyisi geleyim yani. Tamam. Arkadaşlar bakın, aynı sünnet çocuğu. Abi ben bunu sünnet çocuğu yaparım ya. Ben bunu sünnet diye göstersem bana der ki sen bunu sünnet çocuğu yapmışsındır. Kesin. Böyle. Arkadaşlar gülüyor şimdi. Daha da gülüyor. Bakın. Oley ben sünnet oldum. Kocaman adam oldum diyor. Aferin lan sana. Aferin oğlum. Aferin. Adam olmuşsun. Kuareyme. Kuareyme.
Arkadaşlar bu arada Trendyol'dan satışta bakın. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Trendyol'da Minecraft oynayan arkadaşlarıma diyeyim buradan. Trendyol'u indirin arkadaşlar telefona. Oradan Minecraft kitapları diye yazın. Orada bütün son falan var. Ender ejderha falan var. Ben ama seri olarak alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Çok iyi arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Ama alacağız tabii. Şimdi almadık da. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. O neydi ya? Bakın arkadaşlar. Ekran kısıldı gitti. Kısıldı gitti. Ne oldu ya öyle tövbe. Az siz benim aklımı mı çıkarıyorsunuz? Bak bir daha oldu tövbe tövbe. Korktum ya. Biri yatıyormuş gibi gördüm. Abim yatıyormuş gibi gördüm. Sanki abim geldi de. Ama gelmiş olabilir veya gelmedi. Arkadaşlar bir an kapı açılıp abim gelmişti. Selamun aleyküm. Tamam şimdi sünnet çocuğumuzu boyuyoruz süpürgesini. Arkadaşlar bitti. Gösteriyorum. Bakın sünnet çocuğu yaptım. Şimdi ben bunu bir 10 üzerinden 8 vereceğim. Niye verdim söyleyeyim. Sünnet çocuğuna benziyor bir. Bir de ten rengini seçmediğim için çok pişman oldum. Ve Harry Potter şeyi burada bitti. Ben bunu böyle koyayım. Şimdi sadece bugünlük Pikachu'yu boyayacağız. Şimdi Pikachu için boyalarımızı seçelim. Bir bu. İnşallah güzel. İki bu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sarı gelmesini istiyorum. Allah'tan kırmızı geldi de bir şey seviniyorum bakın. Kırmızı geldi niye sevindim. Yanakları kırmızı olacak. Başlayalım biz. Vaktimiz kalırsa arkadaşlar şu eşi de yaparız. Oh.
Pikachu'yu mavi yapacağım. Kuyruğunu ise kahverengi. Burada kalmış burada. Adding. Selamun aleyküm. Bu arada arkadaşlar bakın koluma EXO simgesi çizdim. Bakın. Tam şu. Hop. Bu. Bak. EXO simgesi çizdim. Belki simgemi EXO yapabilirim. Hop hop hop. Arkadaşlar gece 3'te Minecraft oynarsak ne olur? Alex gelir. Dev Alex ve yanında Herobrine gelir. Ondan sonra bayılma krizi geçirirsiniz kesin. <laughs> Minecraft'ta tabii. Gerçek hayatta gelmez. Arkasından YouTuber'lar izlersiniz. Korkmayın diye. Annenizin babanızın yanına geçersiniz. Şey yaparsınız. Battaniyeye geçersiniz. Ondan sonra bu annenizin babanızın yanında izlersiniz. Ne kadar mantıklı işte. Bakın arkadaşlar. Minecraft oynarken farklı biri gelirse gidin ne yapın biliyor musunuz? Onu banlayın. Niye biliyor musunuz? Çünkü virüs falan kaptırabilir. Minecraft'ınızı çökertebilir. Şimdi şöyle.
Tamam, bitti. Arkadaşlar, bugünlük benden de video bitti. Arkadaşlar, bugünlük benden video bu kadar olsun. Ben sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni çok seviyorsunuzdur. Bu arada arkadaşlar, Part 3 gelmesi için en az buna bu sefer 3 abone ve 30 like gelsin. Neyse arkadaşlar, ben sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni çok seviyorsunuzdur. Görüşürüz. Bay bay.